Herkese merhabalar. Aile T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çocukla iletişim. Çocukla iletişim konusu çok önem verdiğimiz, gerçekten bütün hayatımızı, çocuğun bütün hayatını etkileyecek çok önemli bir konu diye düşünüyoruz. Ve doğru iletişim çocukla doğru zamanda ve doğru yaşta yapılan iletişimdir. Bu konuyla ilgili birkaç tane iletişim şekli derledim aslında sizin için. Hem örnek teşkil etmesi adına hem iletişim dediğimizde aslında ne kastediyoruz? Çocukla iletişim kurmanın yolları aslında nelerdir? Sadece konuşmaktan ibaret, bir şey söylemekten ibaret mi? Yoksa davranış da, davranış şeklimizde bir iletişim midir? Bundan bahsedelim istedim. Birincisi direkt iletişimle başlayayım. Direkt iletişim dediğimizde çocuğu yönlendirme aslında. Yapacağı şeyi söyleme olabilir, isteğimizi dile getirme olabilir, sözel olarak ifade etme. Bunu zaten hayatımızda aslında çok sık yapıyoruz. Çocukla ilk önce iletişim kurmaya başladığımızda direkt sözel olarak kurduğumuzu zannediyoruz. Belki davranışlarımız da etki ediyor tabii ama sözel iletişimi bu şekilde özetleyebilirim ben. İkinci olarak örnek teşkil etme. Nedir bu örnek teşkil etme dersek, lisanı hal, lisanı kalden üstündür diye başlayayım. Örnek teşkil etme dediğimizde çocuktan bir davranışı yapmasını istediğimizde, eğer biz bu davranışı yapıyorsak çocuğun bunu yapması ve bizim söylediğimizi aslında kulak asması daha kolay oluyor. Yani çocuğum bak kitabını okumuyorsun, ödevini yapmadın, kaç sayfa okudun söyle bakayım veya namazını kıldın mı dediğimizde biz bunu yapmıyorsak aslında hem çekinir hale geliyoruz. Yani onu söylerken çok böyle içimiz rahat ederek söyleyemiyoruz belki. Hem de çocuk yani düşünsenize şöyle diyecek, yani karşımdaki insan bana bunu yapmıyor, niye yaptırıyor? Yetişkin de muhtemelen şöyle düşünüyor. Ben bunları yapamadım. Zamanında yapacaktım. Şu anda yapamıyorum. Zamanında yapacaktım. Bir takım şeyleri eksik bıraktım. Şu devamından gelen çocuğu da benim daha iyi bir halim olarak yetiştireyim. Eksik kalan yerleri de tamamlayayım. Ortaya muhteşem bir şey çıksın. E, şeklinde yapılabiliyor aslında bu. Peki bu örnek teşkil etme davranışını nasıl gösterebiliriz? Nerelerde neler yapabiliriz diye e, Hande arkadaşıma sorayım.
Çocukla yaşamak ve çocukla çalışmak aslında kolaydır. Ana nokta süreci tahmin edebilmek. Satranç oynar gibi bir sonraki eli tahmin edersem, çocuğu, tarzını, yaklaşımını, aklından geçen şeyi fark edebilirsem, benim de doğal olarak yaklaşımım çok daha sağlıklı olur. Hı hı. Bahsettiğin şey, çocuk zihni soyut süreci çalışırken, anneyi ve babayı izlerken davranışsal kalıplara bakar. Hı E, dediklerimi ağzımdan çıkana değil aslında, var olana bakıyor. Çünkü daha somut dönemdeler. Somut dönemdeki çocuğa somut yaklaşım sağlarsam çocuk var olanı anlayacaktır. Bahsettiğin örnekler, kitap okumak, namaz kılmak, o bu vesaire buna benzeyen diğer yaptırımlarda da ebeveynin önce rol model olabilmesi, sonrasında yaptırımı beklemesi. Somut dönemle soyut dönemin farkı budur. Evet, altı yaşına kadar belki de çocuk sadece yaptıklarını yapacak. Aldığı mesafeyi alacak. Kuralları sen uyguladıkça bağlı kalacak. Misal anne ve babanın odası mahrem bir alandır. Burası özel alandır. Buraya girmeni istemiyorum. Ya da nedir böyle biz bunu çocuklarla oyunlaştırarak kendi odasının kapı eşiğine kırmızı şeritli çizgi, annesinin ve babasının odasının kapı eşiğine kırmızı çizgi. Hep somut çalışıyoruz. Var olanlarla çalışıyoruz. Bazen oyunla, bazen envanterlerle. Neden? Somut, beş duyuyla algılanabilecek şekilde algılıyor çocuk. Soyut sonraki dönemin, belki de ikinci çocukluğun malzemesi. Söylemlerimiz o zaman anlam kazanabilir. Ama tam da bu ilk çocukluk döneminde söylemlerin anlam kazanmasından çok tıpkı dediğin gibi davranışların anlam kazanması zaten fıtratın bir gerçeği. Hı hı. Fizyolojik bir gerçek.
Evet, aslında burada doğru yanlış olarak ifade etmektense doğru zaman olarak ifade etsek daha doğru olacak.
Kesinlikle.
Yani hangisini ne zaman yapsak daha doğru olur şeklinde. İki tane daha örnek var bununla ilgili. Bir tanesi dolaylı yoldan öğretme. Bu da aslında subliminal mesaj gibi diyebiliriz yani. Bir şeye maruz bırakma. Nedir bu? Yapmasını istediğimiz bir davranışı, ona faydalı olacağını düşündüğümüz bir davranışı ona kazandırmak için e, bu davranışla alakalı bazı materyaller olabilir. E, bazı mesela e, duyabileceği, işitebileceği bir şey olabilir, görebileceği bir şey olabilir. Bunları çocuğun e, işte görebileceği bir şeyse e, etrafta bir yerlere koyabilmek. E, veya duyabileceği bir şeyse bir şey dinlediğimiz zaman buna maruz bırakmak gibi, yani bunun e, arkadan e, çalması, söylemesi gibi. Mesela namaz e, davranışını çocuğumuza kazandırmaya çalıştığımızı düşünürsek, e, tabii ki de herkes için davranış kazandırmak ebeveynler için zor süreçler. Çocuk yetiştirmek e, zor bir süreç. E, bu da mesela küçüklükten itibaren namazla ilgili ne var diye düşünürsek, Merve Gülcemal çok güzel bununla ilgili bir örnek vermişti. Tesbih, seccade veya e, takke olabilir, e, annenin bir başörtüsü olabilir. Bunu çocuğun görebileceği bir yerlere yerleştirmek aslında. E, baktığımızda ne kadar mesela çocuk ona alışmış oluyor. Yani gözü alışmış oluyor. Gördüğünde onun onunla bağlantısı olduğunu biliyor. E, getiriyor sana veriyor, belki hareketlerini bile, hani çok küçük bile olsa hareketlerini bile sana ifade ediyor onu anladığını. Veya duyabileceği bir şey de olabilir bunun gibi.
Bir de dördüncü olarak kıssadan hisse. Yani bu nedir? Hikaye anlatmak. Çocuğa bir mesaj vermek istiyorsak bunu olmayan bir hikayeyle de yapabiliriz, kafadan uydurduğumuz veya anlatılan bir hikayeden çıkarım yaparak. Buradan ne anladık? Bak şöyle şöyle yapmış, gördün mü diye kazanmasını istediğimiz yerlere vurgu yaparak. Yani hiç olmamış bir şey de anlatılabilir, olmuş gibi. E, bu tabii ki yalan olur falan diye. <laughs> Benim de öyle hassasiyetlerim var. Ben de biraz bu kıssadan hisse olayını çok beceremiyorum aslında ama e, böyle mesela bir tane çocuk varmış. O işte okula gitmiş, şöyle şöyle olmuş, o ona böyle böyle demiş. Sonra da böyle böyle olmuş gibi bir hikayeyi aslında orada dikkati yapması gereken davranış üzerine çekerek o davranış kalıbını o hikayeye yedirmek. Ee, sonra bunu aslında çocuk anlamış olacak. Yani hikayenin bütününden onu çıkarmasını sağlamak. Ee, veya olan bir hikayeyi, kitap okuyoruz hepimiz çocuklara. Bu kitapta ne anlatmak istediğini daha sonra çocuğa sorarak, vurgulanması gereken noktaları anlamış mı? Bunları sorarak bu şekilde de çocuğa vermemiz gereken mesajı aslında verebilmenin bir sürü yolu olduğunu söylemiş olduk. Bunlar tabii her davranış kalıbı için değişiyor. Yani burada bunu uygulasak daha iyi olur, burada bunu uygulasak daha anlaşılır olur gibi. Artık onu duruma göre böyle <laughs> yerleştirebiliriz iletişim şeklini. Burada bir de benim için bence çok önemli diye düşündüğüm bir konu. İletişimde önemli olan üç tane unsur. Nedir bu? Birincisi iletişim kurarken söylediklerimiz, ikincisi ses tonumuz, üçüncüsü jest ve mimiklerimiz. <laughs> Bunların önemi ne kadardır, yüzdesi ne kadardır diye düşünürsek bu araştırmanın sonucunda ben de gerçekten çok şaşırdım. Diyor ki söylediklerimizin etkisi sadece yüzde yediymiş. Ses tonumuz yüzde otuz sekiz, jest ve mimiklerimizin etkisi de yüzde elli beşmiş. Yani gerçekten çok şaşırdım bu örneğe. Mesela burada ufak bir e, örnekleme yapmak istiyorum. <laughs> İnşallah. Orada da diyorum ki Hande üzerinden yapayım. Sana şimdi şöyle dönüp desem ki bir elde kaç parmak var diye sorsam, sen direkt elime bakıp cevap versen. Bunun cevabı genelde izlemeyen birine sorarsanız direkt on diyor. Çünkü aslında ilk önce söylediğimi değil, benim ellerimi görmüş oluyor. Yani burada da jest ve mimiğin gerçekten söylediklerimizin önüne geçtiği, hatta çocuklarda, hani yetişkinlerde biraz daha şey oluyor, bana başka bir şey mi demek istedi <laughs> falan. Yani biraz daha hani düşünme sürecimiz biraz daha fazla oluyor. Ama çocukta bu yani o kadar şey ki sen orada ona bir şey anlatıyorsun ama elin kolun böyleyse Onu alıyor yani. İlk önce onu alıyor yani. Sen ona bir şey anlatmaya çalışırken böyle böyle yapıyorsan, üstüne gidiyorsan atıyorum. Çocuk ilk önce onu alıyor söylediğinden önce. Ee, burada sen ne dersin onu da merak ediyorum yani. Çocuklarla çalışıyorsun mesela daha çok. Hangi davranışın, jestin, mimiğin, söylemlerin önüne geçtiğiyle alakalı ne düşünüyorsun bu konuda?
Bahsettiğin örnek çok konuya gerçekten nüfuz eden bir nokta ve araştırmalardaki sonuçlar, ses tonu ve bedenin aslında işlevi. Şimdi bizim psikoloji ekolünde birçok yardımcı kaynaklar var. Bunlardan bazıları somatik deneyimlemedir. Somatik deneyimleme tamamen beden ve alıcılar üzerinedir. Aslında burada ses tonunun, yaklaşımın, çocuğu izlemenin, nabza göre şerbet vermenin ana kaynağıdır. Misal bize eğitimlerde söylenir. Ses tonu o kadar önemli bir şeydir ki çocukla rezone olamazsan, o rezone bağı yakalayamazsan bağ kuramıyorsun. Kimi çocuk var, aktivasyonu çok yüksek, çok enerjik, yerinde duramıyor, çok hiperaktif. O çocuğa yaklaşımım da yine çocuk haddinde olacak. Hoş geldin, nasılsın, ne yapıyorsun noktasında olacak. Ama kimi çocuk var, çok ketum, çok sakin, çok e, nötr bir noktadadır. Oraya yaklaşımım bile yine nabza göre şerbet verir gibi. Hoş geldin, nasılsın? Çocuk birazcık izledikten sonra ona nasıl davranmam gerektiğini zaten gösteren bir varlık. Dediğim gibi çok düz varlıklar. Yetişkinler kadar kaotik değiller. Biz yetişkinlerde vardır ya, kendi akran ilişkilerimizde bile kapanığımdır, içime dönüğümdür ama sonra trip atarım. Niye benimle ilgilenmedin? Ben aslında senden adım bekliyordum. Gelseydin ya, beni deşseydin ya, konuşsaydın ya gibi. Ya da tam tersi, çok mani bir enerjiyimdir ama içim kana ağlıyordur. Biz yetişkinler karışık varlıklarız. Çocuklar öyle değil. Mesafe sunmak isteyen çocuk çok daha kapalıdır, kendini geri çeker. Seansa bile aldığında konuşmaz. İlk önce etrafı bir yoklar, çevresine bakar, sıcaklığa bakar. Burası bana göre değil mi? Zarar gelir mi, gelmez mi? Enerjisini bile sonra verir. Ve doğal olarak ben iletişim dediğim düsturu bile tüm bunları çek ederek sonunda geçmiş oluyorum. Hı hı. Bu çocuğa iletişim yöntemim bu olabilir gibi. Vardır ya bizim toplumumuzda biraz böyle sevilir çocuklar. Hemen böyle cimciklenilir, sevilir, yanaktan makas alınır ve dediğin gibi tıpkı oğullarındaki farklılık gibi.
Hemen yakın temas istiyorsun.
Kimi bu iletişimi, yakın temas iletişiminden çok hoşlanır. Ve iletişimden o an bir tik alarak geçer. Bu kişiye puan vererek geçer. Sevdim ben bu kişiyi, ısındım. Hı hı. Ama kimi çocuk var, nüfuz edilmesini istemez, alanına girmesini istemez. O doğal olarak ben de iletişimimi ona göre belirlemeyeyim. Hı hı. Alanımı ona göre ayarlamalıyım. Ve dediklerin dahilinde bütün bunlar aslında çok bizi somut alandan soyut alana getiriyor.
Bahsettiğin subliminal mesaj verme, hikayelerle çalışmak bizim terapide yaptıklarımızdandır. Ve az önce dediğin şeyleri biz yetişkinler kendimiz kafamızdan kurgulamaya çalışıyoruz masalları. Bu da çok güzel ama hayal gücümüz sınırlı.
Evet.
Çocuk hayal gücü kadar hayal gücümüz maalesef gerçekten yok. Ben ebeveynlere hadi masal yazın diye ödev verdiğimde ebeveynler sonraki haftalarda Hande Hanım hiçbir şey bulamadık ya. Ya kopya çekiyorum diyor, aratıyorum.
Diğer masallarda.
Aynen öyle, arama motorundan aratıyorum. Buna uygun masal ne, copy, hani copy paste yapacak kendince. <laughs> Ve tabii ki biz yetişkinler bu konuda zorlanıyoruz ama bunu düşünen uzmanlar bizim yerimize bu adımı atmışlar. Çocuklar için çok pedagojik masallar var. Çok da güzel ve dediğin gibi tam da kanayan yaraya merhem olucu. Misal, şimdi belki bu masallara ulaşmak isteyenler olursa aşağıda yine yorumlar kısmından da öneriler kısmından da bize ulaşabilirler. Paylaşmak isterim pedagojik masalları. Neden? Misal çocuğuma tuvalet eğitimi döneminde bile tuvalet eğitimi vereceğim. Zamanına uygun bir zaman olduğunu yakaladım kendimce, fark ettim. Ama subliminal olarak bilinçaltını hazırlamak için çok kıymetli. Aslında o sindirim ve boşaltım sistemini masallaştırıp, bazen fabullaştırıp, örnekler üzerinden vermek, konuya göre, çocuğun kaygı duyduğu alana göre önceden onun haberini vermek çocuğu rahatlatan bir şey.
Hı hı.
Bu bazen tuvalet eğitimi, bazen yemek, bazen duygular, bazen otorite, bazen farklı farklı gündemler.
Hı hı.
Şu an Türkiye'de bile çok farklı gündemler içerisinde yaşayabiliyoruz.
Hı hı.
Bir gün depremle uyanıyoruz, bir gün krizle uyanıyoruz, bir gün başka bir şeyle uyanıyoruz, güzellikle uyanıyoruz. Anne ve babanın enerjisi de buna binaen değişiyor.
Hı hı.
Ebeveynin değişen enerjisi çocuğa sirayet ediyor, yansıyor. Ve bazen aslında şunu alışkanlık haline getirmek, ben de sıra dışı her tavır, tutum ve davranışı masallaştırsam bile çocuğumu bunun üzerinden bir masal anlattırıp o fabullaştırmak bile çocuğu rahatlatan bir şey.
Evet. Hı hı. Evet.
Anlamlandırıyor. Neyi neden yaşadığını ve karşısındaki muhatabın neden öyle davrandığını e, anlayabildiği için rahatlayan bir nokta oluyor. O nedenle aslında bu bahsettiğimiz iletişim dahilindeki dolaylı yoldan anlatım, hikayeleştirme, subliminal mesajlar dahil bir terapi tekniği olarak bile anılıp e, farkında olmadan çocuklarımıza terapi uygulamış oluyoruz.
Evet. Zaten burada önemli bir noktada şey, çocuğu odak noktası haline getirmemiş oluyorsun aslında. Yani bir atıyorum bir problemle ilgili e, bir masallaştırma yapacağız. Yani problemin odağını çocuk yapmıyorsun. Yani bunu bir masallaştırmayla anlattığında veya bir hikayeyle onu okuduğunda bunun aslında genel bir problem olduğunu, bak başkaları da yaşıyor. Atıyorum bak ayılar da bilmem neymiş, bak fareler de, hayvan bile olabilir bu. Çünkü hikayelerde aile olarak anlatılan bir sürü aslında fareler ailesi, hayvanlar ailesi. Hatta bunu çok o yüzden normalleştiriyor. Yani o davranışı normalleştirerek karşı tarafa anlatmış oluyoruz. Burada şunu konuşmamıza bile gerek kalmıyor. Bak gördün mü? Sende de böyleydi, onlarda da. Hiç gerek yok. Yani çocuk sonucunda Dank ediyor ona yani. Bak onlarda da böyle bir şey varmış filan. Hani kendi kendine anlayabiliyor aslında, bunu ifade etmemize bile gerek kalmıyor sonrasında.
Evet, tam da hatta bununla ilgili belki bir programın yine başka konusu olabilir. Hikayeler ve oyun bizim için muhteşem iyileştirici güçleri olan şeylerdir.
Evet. Hı hı.
O nedenle evet, bunu da programlara yazabiliriz, hatta ekleyebiliriz. Belki yine katılımcılardan, izleyicilerden yorumları da olacaktır mutlaka ama evet, oyun ve hikayeler çocuğu iyileştiren ana araçlar.
Bence de. Evet. Dünyalarında çok büyük bir çoğunluğu kapsıyor zaten. Bu konuda peki e, iletişim kurarken aynı zamanda mesela çocuğumuza kazandırmamız gereken bazı sorumluluklar var. Bunları hangi yollarla yapmamız gerekiyor? Veya e, kafamızdaki bütün sorumlulukları, olması gerektiğini düşündüğümüz şeyleri çocuğa kazandırmalı mıyız? Kazandırmamız gerekiyorsa nasıl kazandırmamız, hangi yolla, nasıl bir iletişimle veya hangi yaş grubuna e, hangi iletişimle kazandırmamız gerekiyor?
Evet Büşra, bahsettiğin kısım çok açabileceğimiz bir kısım. Belki başka bir programda tıpkı dediğin gibi sorumluluk hangi yaş grubuna, hangi sorumluluğu vermeliyiz, çocuğun bu kazanımları nasıl alması gerektiği noktasına bir programda başlı başına değinmekte fayda var. Çok güzel bir konu ve ihtiyaç duyulan bir konu.
Bence de uzun bir konu.
Ama şu an iletişim çerçevesinde çocukla kuracağım iletişimde sorumluluklar konusuna geldiğimde ise e, burada oyun bizim için, şahsen ben bir oyun terapisti olarak çocuğa vermek istediğimiz mesajı, çocuktan almak istediğimiz mesajı oyunla almış oluyoruz. Terapiyle almış oluyoruz. Ben çocuğumla birlikte oyun odasına girdiğim andan itibaren derdinin tasasını, annesine yüklediği anlamı, babasına yüklediği anlamı, bazen kuklalarla oyunlaştırarak ki ondan önce anneyle bir baba, anne baba görüşmesi yapmış oldum ya, ondan bir iletişim tarzını aldım.
Hı hı.
Şunları söyleyebiliyorlar. Biz çocuğumuzun yanında bazen sesimizi yükselterek, bazen bağırarak, bazen işte kaçınarak tavırlarımız var cümlesini duyduğum an, çocukla odaya girdiğim an oynadığım oyun tıpkı o.
Hı hı.
Anne kuklayı, baba kuklayı anne ve babasıymış gibi yapıp çocuk aslında maruz kaldığı iletişim yöntemini dış taraftan gördüğü zaman bazen rahatlıyor.
Evet, çok güzel.
Çünkü neden? Aa, aynı benim hissettiğim duyguyu anlayan bir Hande var. Aynı oyunu oynadı. Evet, ben tam bunu hissediyorum. Benim annemdeki babadaki iletişim bozukluğumu çok güzel oynadı şu anda Hande.
Ve oradaki aslında oyuncak kuklanın kendi yerindekinin e, onlara cevabı verdiği e, şey cevaplar ve tavır aslında kendi yaptığını sana açıklaması oluyor bir nevi.
Evet. Evet. Kesinlikle ve burada işte dışsallaştırmadan yararlanıyoruz, mizahtan yararlanıyoruz, hikayeleştirme, oyunlaştırma.
Hı hı.
İlk önce ana nokta ama çocuğu anlamak. Ben sadece aynalama yapıyorum.
Hı hı.
Aynalama bizim için muhteşem bir mottodur.
Evet.
E, terapinin ana kaynağıdır. Çocuğun yaşadığı duyguyu ilk önce kusabilmek, dökebilmek.
Hı hı. Hı hı.
Sonra eğitim. İlk önce aynalama, sonra deşarj olma, sonra eğitim. Aynalamak da iletişimden geçiyor. O nedenle ebeveyn olarak bizler önce tutumlarımızın farkına varıp Bu tutumları çocuğumla konuşabilmek. Ben bazen çok öfkeleniyorum. Bazen öfkelenince çıldırıyorum. Bazen sesim o kadar yükseliyor ki bazen kulaklarına acıyordur eminim ki. Tarafından yaklaştığımızda çocuk da şunu diyecek. Annem aynı içimden geçen ses gibi konuşuyor.
Anladı beni.
Tik. Rahatladı. Kaygı bitti. Halının altını süpürmüyor.
Hiç değilse yani ne olduğunu anlamadı değil yani. O soru işareti kalkmış oluyor.
Aynen öyle. O nedenle orayı e, oyunla çalışmak, oyunlaştırmayla çalışmak muhteşem bir tedavi tekniği.
Evet, doğru. İletişim için gerçekten çok önemli aslında, çocuklarla iletişim için. Bugünkü konumuz da bence çok e, faydalı ve istifadeli olmuştur inşallah diye umuyorum. Hande arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum yorumları için. Keyifli oluyor böyle yani aklımdan <laughs> geçenleri söylemesi gerçekten. E, bugünkü programımızı da bu şekilde sonlandırıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Önerilerinizi yine yorumlara bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.